Herkese merhaba. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Koşu numarası
üç. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at, altı numaralı at ve beş numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dört. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at ve dört numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
beş. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dört numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada sekiz numaralı at tek ve en son olarak da altı numaralı at, bir numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
yedi. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at ve sekiz numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
sekiz. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at ve dört numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
iki. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on beş numaralı at, on dört numaralı at ve dört numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
üç. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı at tek ve en son olarak da dört numaralı at, üç numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dört. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on numaralı at, dokuz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
beş. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at, iki numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
yedi. Tarih altı Ağustos iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at, beş numaralı at ve yedi numaralı at yazabilirsiniz.